Faruk abi, biraz sohbete başlayalım. Asgari ücret maratonu ile ilgili tabii merak ediliyor süreç. Yakından da takip ediliyor. Dünden bu yana var mı yeni bir açıklama? Ne son durum?
Dünkü toplantıdan zaten bir rakam çıkmayacağını konuşmuştuk seninle.
Evet.
Dolayısıyla hani rakam çıkmadı ama rakam konuşuldu bence. Çünkü Türk İş katılmasa da Türk İş'in taleplerini Çalışma Bakanı komisyona iletti. Dolayısıyla hani burada taleplerin içinde bir rakam var mı yoksa hani işte genel bir çerçeve mi çizdi Türk İş, onu bilmiyoruz. Onu önümüzdeki toplantıda öğrenmiş olacağız. Önümüzdeki toplantıda önümüzdeki hafta yapılacak. Yani üçüncü bir toplantı önümüzdeki hafta yapılır ve bence de önümüzdeki hafta biz asgari ücreti öğreniriz diye düşünüyorum. Zaten aralığın son haftasına girmiş olacağız ondan sonra da.
Ona bakıyordum.
<laughs> Evet. Ondan sonra işte çarşamba veya perşembe günü de, çarşamba günü aralığın son günü zaten. Yani önümüzdeki çarşamba değil sonraki çarşamba. Dolayısıyla aralığın son haftasına girmiş olacağız pazartesinden sonra. Üçüncü toplantıyla birlikte bence rakam da netleşecek. Belki Sayın Cumhurbaşkanı'na götürülür son alınan karar. Orada bir dokunuş olur mu? Onu da görmüş olacağız. Ama artık sona geldik. Üçüncü toplantıda rakamlar konuşulacak. Hani biz şu simülasyonları veriyoruz. Hani şu olursa şu olur diye hesaplamalarımız var.
Bütün ihtimaller ekranda.
Evet, yani ama bu çerçevede olacak gibi görünüyor. Yani işte %25 ile 35 aralığında bir çerçevede artış olacakmış gibi görülüyor. Nereden çıkartıyorum? Enflasyon burada en önemli veri olacak. Yıl sonunda da enflasyon %30'lar civarında olursa bu noktada %30-31 bir enflasyon bekleniyor. O civarda olursa da işte 28 bin liranın üzerinde bir yeni asgari ücreti karşılamış oluruz. Ha, işte bunu konuştuğumuz zaman insanlar diyor ki 28 bin lirayla geçinilir mi? Evet, geçinilmez. Büyük şehirlerde elbette kiralar, şunlar bunlar çok daha yüksek. Zaten bu bir geçim ücreti değil. Biz de onu ısrarla vurgulamak istiyoruz. Yani burada bir geçim ücreti belirlenmiyor. Burada en az maaş limiti belirleniyor. Bunun üzerine maaş verilsin deniliyor. Her yıl yasal olarak da bu belirleniyor. Zaten burada belirlenen rakam sadece işçinin maaşını değil, bütün çalışanların maaşlarını etkileyecek buradaki artış oranı. Ayrıca bütün borçlanmalar, ödemeler vesaire bunlar da bu rakama göre belirleniyor. Dolayısıyla şimdi birçok şirket de bunu bekliyor. Yani asgari ücrete yapılacak zam.
Evet.
Dolayısıyla düşün, bir fabrikayı düşün. Bir işçi asgari ücretle çalışıyor. Ustabaşı, onun ustası, onun hemen bir tık üstünde bir ücretle çalışıyor. Atıyorum şimdiki rakamlarla konuşalım. İşte işçi 22 bin liraya çalışıyor, usta 30 bin liraya çalışıyor. Şimdi işçinin maaşı 28 bin liraya ya da 29 bin liraya geldiği zaman ustanın maaşı ne olacak? O da yükselmiş olacak. Dolayısıyla bu silsile olarak bütün çalışanların maaşlarını Etkileyecek. Birçok şirkette hani burada asgari ücrete yapılacak zam oranını bekliyor çalışanlarına zam yapmak için.
Evet.
Dolayısıyla herkesi ilgilendiren bir rakamdan bahsediyoruz.
Peki Faruk abi, bir yandan da 500 bin konut projesi, asrın projesi diyorum ben.
Doğru. Bence de.
81 ilde hayata geçirilecek. 500 bin konut projesinde başvurular bugün sona eriyor, sona eriyor diye haberler, başlıklar böyle. Hangi başvurular sona eriyor?
Şimdi <laughs> evet, E-Devlet'ten yapılan başvurular sona erdi dün.
Öyle sorayım da anlatalım detayını.
Bunu kaçıranlar varsa bugün kamu bankalarına gitsinler. Kamu bankalarından başvuru da bugün mesai bitiminde bitecek. O yüzden hani biz son dakikacıyızdır, vardır yani vatandaş. Ben de kendimi de onun içine katarak söylüyorum, yani son dakikacıyım.
Ben susuyorum.
Dolayısıyla <laughs> evet, bugün mutlaka bankalarda bir yoğunluk olacaktır, göreceğiz ama başvurunuzu yapmadıysanız bugün başvurunuzu yapın son dakika ve bundan sonraki süreçte artık kura ve bu ön başvuruların değerlendirmesi var.
<laughs>
Yani sen şimdi bugün veya E-Devlet'ten başvurdun, bunun bir değerlendirme süreci olacak. Hak sahibi olmayabilirsin. Çünkü burada belli şartlar vardı biliyorsun. İkamet şartı var, işte gelir şartı var vesaire. İşte engelliysen engelliden başvuracaksın, emekliysen emekliden. Dolayısıyla o ön başvurular bir değerlendirilecek. Orada hak sahibi olmayanlar bir elenecek. Bilmiyorum yani 6 milyonu geçtiğini düşünüyorum. 6 milyonu geçmiştir.
En son 6'larda biz bıraktık.
Doğru. Yani bugünküyle
Muhtemelen geçmiştir. Bu arada özür dilerim, lütfen unutmayın. Hala işte soranlar var, son gün gideceğiz, nasıldı nasıldı diye. 18 yaşını tamamlamış, geriye dönük 10 yıldır Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olacak. Kampanyadan faydalanabilecekler.
evet.
Hane halkı aylık net geliri İstanbul için en fazla 145 bin lira, diğer iller için en fazla 127 bin lira olma koşulu bulunacak. Şehit aileleriyle terör, harp ve vazife malulleri bu şarttan muaf tutulacaklar.
Doğru.
Bugün Sabah gazetesinde de detaylı bir şekilde anlatılmış zaten. Bugün son gün.
Bir cümle bir şeyi de söyleyeyim yani gidin bankadan başvurun bak sakın internetten filan başvurmayın.
Buyurun. Evet ya.
Bak internetten başvuran bir sürü insanın parasını aldılar.
Üzülmeyin. Evet.
Ve bunlarla ilgili süreçte devam ediyor. Bir sürede devam edecek. Çünkü onların bulunması vesaire. Ne olursunuz hani yetkili siteler, yetkili bankalar, bunların dışında bir para da ödenmiyor. Bak 15 bin lira, 20 bin lira para toplayanlar oluyormuş. Ve birçok insan mağdur bu noktada. Bugün eğer başvurunuzu yapmadıysanız gidin kamu bankalarına. Oradaki memur arkadaşlar zaten sizi yönlendirir ve yardımcı olurlar.
Peki.